Sevimli Tarifler'den herkese merhaba. Bugünkü yemeğimiz fellah köftesi. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Bir kabın içine 4 su bardağı bulgur, 3 su bardağı sıcak su koyup yaklaşık 35 dakika ağzı kapalı dinlendirelim. Daha sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı pul biber, tuz ve yumurtayı bulgurun üzerine ekleyip yoğuralım. Ara ara kendine gelmesi için su ekleyip yoğurmaya devam edelim. Biraz kendine gelince 1,5 su bardağı un koyup son kez güzelce yoğuralım. Hazır olan köfte hamurumuzdan küçük parçalar koparıp elimizle yuvarlak şeklini verdikten sonra parmağımızla üstüne hafifçe bastıralım. 5 tane rendelenmiş domatesleri ufak bir tencereye alalım. İsterseniz yazlık konserve ile de yapabilirsiniz. 4 diş sarımsağı ufak ufak doğrayalım. Doğradığımız sarımsakları domates sosunun üzerine koyalım. Ardından karabiber, pul biber, 1 yemek kaşığı salça ve 1 çay bardağı sıvı yağı ekleyip ocakta pişirelim. Bir yandan kaynayan suyun içine bir tutam tuz ve köftelerimizi ekleyip 5-10 dakika kaynatalım. Köftelerimiz pişince fazla suyunu süzelim ve hemen ardından domates sosumuzu ekleyip karıştıralım. Yemeğimiz servise hazır. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.